Siyahlarla oynayan dengeyi korumak için piyonları değişip şah D7 yapmalıydı. Beraberlik son derece kolay gelirdi. Başa dönelim. Lakin o A4'ü tercih etmiş. Zira şöyle hesaplamış. Piyonlar değişilir. Arkasından rakibim şah D3 gelir. Şah B4 yaparım. Şah C2'ye şah C4. Şimdi A3 yapabilir. Burada şah D4 oynarım. Tabii ki şah D2 gelmeli yüz yüze. Burada hassas davranmalıyım. Şah E4 yaparsam iyi olmaz. A4 var. Kaybediyorum. Zira bu kanattaki ayrık piyonlar değişildikten sonra rakip şah yaklaşır ve piyonlarımı toplar. Fakat şah D2'den sonra C4 sürmek mümkün. A4'e C3. Şimdi denge bozulmadı. Şah C2'ye şah C4. A5 yaparsa yaklaşır alırım. Rakip şah yaklaşıp piyonlarımı toplayamaz ve beraberlik. Başa dönelim. Lakin siyahlarla oynayan burada şah D3 yerine şah D2'yi hesaplasaydı kaybettiğini görürdü. Şimdi yaklaştığında şah D3 var. C4 yaparsa şah ilerler. Piyonu takip eder. Şimdi piyonundan vazgeçmeli. Beyaz şah piyonu alır ve ilerleyip rakip piyonları toplar ve kazanır.